O Amerika'daki ölen Nemrut açıklamaları var. Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, Başbakan da seçilmeden önce bana geldiğinde asansörde, ki onlar herkese fişliyorlardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da operasyonda nasıl geldiğiniz Baykal olayı konuşulamıyor fişliyorlardı. İlk güçlendiğimizde bunların kafasını kopartacağım diyen bir Recep Tayyip Erdoğan vardı. Siz FETÖ'yü AK Parti'nin kucağında olduğunu bin dokuz yüz seksenlerde kurulan bir örgütten bahsediyorsunuz.
Ziyarete gidenler niye yargılanmadı ya?
Siz bunu ne Sayın
E,
Ne seksen
Erdoğan'la
ziyarete giden AK
altmışlarda.
ne AK Parti ile iliştirilemezsiniz.
Partililer yok mu ilişkilendiremeyiz? E, AK Partililerin ziyaretlerinin fotoğrafları ortada ya.
İliştiremez. Bakın güçlendiğiniz ne yaptı Tayyip Erdoğan iki bin on ikiden sonra, dershane olaylarından sonra?
Türk e, Türkçe olimpiyatlarını hatırlamıyor musunuz?
Dershane olaylarından sonra bakın ben Tayyip Erdoğan'a hayranlığım.
Türkçe olimpiyatlarını biz görmedik mi? Yapmayın Allah aşkına.
Bakın ben Recep Tayyip Erdoğan'a hayranlığım iki bin on ikide dershane olaylarından daha fazla arttı.
Şimdi C H P'yi itham ediyorsunuz FETÖ'yle.
Daha fazla arttı.
İlişkilere baktığınız zaman orada fotoğraflar
Bakın.
Sayın,
ortada, burada
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben ben bir
da yapılanlar
bakın ben parlamento
Tek başına
ortada.
ben ben bir cümle daha söyleyeyim.
mücadele etti Recep Tayyip Erdoğan.
Ben
Tek başına mücadele
söyle, söyleyin de
müsaadenizle ben
etti.
ben ben
bir cümle tamam ben bir cümle daha söyleyeyim. Ondan sonra
Ben
İhtilaftan sonra.
Ali Bey herhalde şey yapacak.
onu yok. Onu kabul etmem.
İhtilaftan sonra.
Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin dörde kadar içindeki biliyorsun bu yasa dışı unsurları temizliyordu. Yüksek Askeri Şura'da ihraç ediyordu.
Evet, evet, evet.
iki bin dörtte ihraçlar durdu. AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanı.
yasa, yasa dışıları ihraç etmiyordu.
O zaman Sayın Başbakan'ın ya bir dakika, bir dakika, ya bir dakika cümlemi tamamlayayım.
iki bin, iki binde ya bakın orada o dönemde dindar olanları temizliyorlardı orada askerin içinde.
Ali Bey, tamam cümlemi bitireyim. Bir dakika lütfen. Cümlemi bitireyim, ondan sonra konuşun.
Aynen.
Buyurun.
Dindar olanları temizliyorlardı.
iki bin dörtten itibaren Sayın Başbakan o zaman Sayın Erdoğan e, Yüksek Askeri Şura'dan e, ihraçları durdurdu. Sonra e, on beş Temmuz iki bin on altı hain darbe girişiminde dikkatinizi çekerim. yüz kırk tane Tuğgeneral. Tuğgeneral. yüz kırk tane Tuğgeneral. Ne demek Tuğgeneral?
Yeni general oldu.
Ye- yeni general olmuş.
Paşa, paşa, yeni, evet, yeni oldu.
Yeni komutan olmuş.
Evet, evet.
yüz kırk tane. E, iki bin on altı darbe girişiminde ortaya çıktılar, darbe yapmaya işte kalkıştılar. Kim onları general yaptı? Hangi hükümet yaptı?
Peki ben de size bir şey sorayım. Hemen orada dur.
C H
Orada
Hangi hükümet
P
bir şey sorayım.
yaptı o FETÖ'cüleri?
Size bir şey sorayım.
hükümeti yaptı.
C H P mi yaptı?
C H P hükümeti yaptı.
Sayın, bir dakika, bir dakika bakın.
Onların yıldızlarını kim taktı?
Bir dakika, yıldız takmayı boş ver. Sayın
Niye boş?
Niye boş veriyorsun?
Cumhurbaşkanım, ben de ben de onu bir dakika müsaade et ya.
Akın, Akıncı, Akıncı Hava Üssü'nün, Akıncı Hava Üssü'nün, Akıncı Hava Üssü'nün başına getirilen Tuğgenerali kim getirdi oraya?
Ya seni destekliyorum. Dur dur. Ya dur, seni destekliyorum. Ya ya Şaban Sevinç, seni destekleyeceğim.
Darbeciyi.
Bir, bir dur ya, ne diyeceğimi bilmiyorum. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız o iki bin on altıdaki on beş Temmuz'da beş tane yaveri vardı.
Hepsi de FETÖ'cü çıktı.
Hepsi FETÖ'cü çıktı.
Evet.
<laughs> Bindiği uçakta pilota demedi
Yani kendi
Bilmediğim bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bilmediğim bir şey söyleyeyim o zaman.
mi?
İlk defa açıklıyorum bu ekranlarda. Ben Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bir hafta aynı oteldeydim Marmaris'te. O FETÖ'cü generalin oraya getirilmediğini darbe sırasında ve darbe gecesinde Marmaris'te Grand Turban yazıcıdaydım.
O da, darbe sırasında mı?
Bir hafta, bir, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, soru vermeyin.
Ben şunu da söyleyeyim. Cihan Bey. <laughs> Tamam.
Ben size diyorum ki o bahsettiğiniz FETÖ'cüyü Sayın Erdoğan otele getirmedi.
Nasıl?
O yaver o otele gelmedi. Onun FETÖ'cü olduğu
Bili- tamam biliyorum.
Yaver'in beşi de gelmedi.
biliniyordu.
Biliyorum canım, biliyorum.
Bilmiyorlardı.
Biliyorum.
Nerede olduğunu bile bilmiyorlardı.
Bir bitti.
Tamam.
O kadar. Niye?
Nerede olduğunu bile bilmiyorlardı.
Bakın, bakın, bakın. Ee, bakın şimdi siz FETÖ'nün zamanında teğmen olmuş, Tuğgeneral olmuş olan insanlardan, silsileden bahsediyoruz. Darbenin oluşumunu, darbenin gelişimini ve darbenin sonuçlanmasını noktasında Sayın Erdoğan bu ülkede gerekirse tek başına mücadele etti.
Şimdi şunu söyleyeyim ben şunu söyleyeyim.
Öyle bir noktaya getirdi ki bu ülkede ileride kitaplarda yazılacaktır bu.
Şunu
Sayın Kılıçdaroğlu dahi o dönemde belli bir noktada katıldığı noktalar var. Sayın Erdoğan'ın vermiş olduğu mücadelenin on beş Temmuz gecesinde Sayın Erdoğan İstanbul'dan, Marmaris'ten İstanbul'a nasıl geldiğini ve hangi cengaverlikte o aşağı inip de bu milletin içeri bağrına bastığını Sayın Erdoğan'ın kendisi biliyor ve o bir, bir haftayı da ben biliyorum. O yüzden bazı şeyler afaki konuşuluyor.
Bunu kimse tartışmıyor ki şu anda ama.
O bahsettiğiniz yaveri, o bahsettiğiniz yaveri,
Şu an bunu kimse tartışmıyor ki. Çok enteresan ya.
Yaverleri.
yaverlerin hepsi öyle bir sarılmışlık vardı ki devletin içerisinde. Siz hepimiz yaşamıyor muyduk? Diyorlardı ki fazla konuşma, kopya yapıştır yapıyorlar.